Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Ben Emir ve bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Bu benim ikinci videom. Arkadaşlar aşağıdan hemen iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp ve kanalıma abone olmadıysanız abone olup ve ya- abone olun tuşu yanında hemen bir çan işareti var. Onun da tümünü aktifleştirirseniz beni çok sevindirirsiniz. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz hesabım çok böyle yüksek bir hesap. Arkadaşlar ben Brawl Stars'ı bayağı bir bayağı bir oynuyorum. Ee, yani Brawl Stars'ı çok geliştim arkadaşlar. İlk videom için özür dilerim. Ee, videonun başlığında olduğu gibi, yani yazdığı gibi arkadaşlar telefonumun şarjı bitti. Ya dur, durdurduğum vakit zamanlama böyle çok şanslıymış yani. Tam durdurduğumda bitti şarjı. O videoyu yayınlayamasaydım ilk videom bu olacaktı. Bu, ve bu videom böyle kötü bir şeye başlayacaktı. Aa. Hadi bir şey çıksın, bir şey çıksın. Ya bu ne ya? Ne diyorsun abi? Yürü git ya. Kırmızı olan şey bu muydu ya? Yürü git ya. Çok kötü bir şey bu. Bu ne ya? Oğlum, bir karakter çıksaydı ya. Bari efsane bir gizemli vermedi abi. Bari bir ver ya. Bir tek destansıdan bir kaldı arkadaşlar ya. Ya böyle kötü bir şans olamaz ya. Hani diyorsunuz sana Crow çıkmış ne kötü şansı diye. Crow. Yani Crow çıkmadı arkadaşlar. Ben taşla satın aldım Crow. Ve bu arada çok kötü gidiyoruz. Ben böyle kötü Brawl Stars oyuncusu değildim ya. Ne güzel maçları ya üçüncü oluyordum ya ikinci. Birinci ya da en çok ikinci oluyordum. Kardeş. Ya bak. Şimdi bu kutular. Heh, bye. Bye. Üstüme iyilik. Sağlık.
Gider misin? Kardeş. Aa, ayıp oluyor ya. Bak arkadan ablam, Nita ablamız geliyor bak. Ayıp he. Rezil etme. Ha bak. Kazmam kırılacak kazma. Ölür müsün? Teşekkürler. Abla. Ya bize bir çay kahve yapsa, yapaydın ya. Ben acıktım. La adam nerede ya? Bak gıcık oluyorum her şöyle şeylere. Ben robota doluyorum. İki saat adamlar yok peşimde. Güçsüzüm. Ya da abi ben çok güçlüyüm. Adamlar adamları iki saat arıyorum. Hadi seni ıı, sevgilinle yalnız bırakayım. Sevgilisi kız kızlıktan adamı dövdü be. Oğlum sen ne yaptın sevgiline o kadar kötü? Hmm. Arkadaşlar benim ikinci bir hesabım daha var. Ee, isterseniz o hesabı da e, videonun yarısında diğer hesapta oynayabiliriz. Ya diğer hesap çok böyle kötü böyle. Hem başladım üç yüz kupalarda bir şeyim. Hiç süper enderim yok. Sadece ender ve kupa yolum var. Ender olarak da sadece Barley ve işte Barley ve şey var. Lan adam beni öldürüyor. Selamünaleyküm. Ben şunu alıp kaçabilir miyim? Yok ya da seni öldüreyim ya. Evet. Ee, inşallah o da baskını yemem yani. Odayı taramazlar inşallah. Aa, Tik. Ne haber kanka? Seni geçen sefer kesmiştim. Yine mi keseyim? E sen diyorsun şimdi yeniden kes. Tamam abi sıkıntı yok. Oo, yanında arkadaşını da getirmişsin. Ya onu da kesmem için mi getirdin? Teşekkürler. Bana ıı, Cini. Bana bir dilek gerçekleştir. Seni öldüreyim. Teşekkürler. Geber.
Ya bak işte bundan kastediyorum ya, adam al. Arkadaşlar işte e, düşük şeyim adam, ben robota dolurum, adamlar geliyor beni öldürüyor dediğim, kastettiğim işte bu. Ben robotla uğraşıyorum iki saat. Adamlar geliyor bana dalıyor. Ama bazı salaklar geliyor benim yerime robotu ölüyor abi. Bunlar kendi kendini öldürdü yani. Aynen öldüler, bana yaradı yani. Teşekkürler. Bu kadar iyilik yapmanıza gerek yoktu yani. Bir yirmi üç kupa alsam şu beş yüz altın alacağım. Ve rahatlayacağım. Çünkü koltuğu ve tarağı yükseltmem gerek. Bu arada arkadaşlar hani orada işaret çıkacak ya. Bana kesin hep aksesuar çıkacak. Çünkü arkadaşlar benim bir sürü yeni seviyeli savaşçım var ve onları aksesuar. Evet arkadaşlar, o da baskını yedim maalesef. Seç şunu. Tamam hadi ya. Çevrim dışı. Şimdi birazdan gelir. Ya. Oğlum hadi bak hesaplaşma yap ya. Ha? Allah'ım yarabbim ya. Ben niye bunu aldım ya? Niye ya? Ben salaklık bende ya. Ya hayır. Yürü git ya. Hmm.
Evet, iki yılda bir arzu verebildi bu çocuk. Galiba abim ya. İsminden biraz şeyim. Arkadaşlar bu arada abim uzaklarda. Yarın yola çıkacaklar. Ee, abim uzaklara gitti arkadaşlar. Babamın bir işi varmış. Abim evden hiç çıkamadığı için babam onu da götürdü. Ama beni götürmedi. Evet öldü. Ay, keşke küpleri almasaydım. Abim gelince alırdım. Oğlum bak gitme oraya. Arkadaşlar bir tek böyle Basri Efe Emir diye isimli varsa oğlum ya bir rahat bırak. Evet. Şimdi o da kesin bana bırakmayacak. Al işte. Bak şimdi gıcıklığında gazlı öleceğim. <laughs> Ya oğlum ya. Tamam. Selamun aleyküm. Beni öldüren sen miydin? <laughs> Ya oğlum ya. Abimi trollemek istiyorum. Ha trolleyemedi. Aa kazandı ya. Keşke ölseydi. <laughs> Çok komik olurdu.
<laughs> Lan sen beni trollüyor mu? Ne oldu ya? Ya ne oluyor? Telefon çıldırdı arkadaşlar. Herhalde yine sıcakladı. <laughs> Arkadaşlar hiçbir şey demedi. Ya internete gitti kesin ya. Arkadaşlar bu abim yüzde yüz abi. Abim hep böyle yapar. Abim her <laughs> Arkadaşlar bir tek gastroli değil. Abi adamları kutu da verebilirim. Adamları bilerek öyle de bilirim. Arkadaşlar bu bölüm abim abim bana oda baskını yapmadı. Ama eğer evde olaydı kesin oda baskını yapardı. Arkadaşlar herhalde videoda olduğumu bilmiyor. Ben ona söyleyeyim videoda olduğumu. Bize böyle kötü laflar demesin. Abi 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 abi. Hmm. Arkadaşlar bu arada bu ikinci videom. Lütfen bu ikinci videoya da aynı gün gelmesini özel like atın arkadaşlar. Hadi. Siz inanılmaz güçlü arkadaşlarsınız.
Evet kullandım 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 hadi. Aa. Ama aslında iyi oldu buna. Hadi öl. Çok güzel abi, çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Ama abi şöyle rütbesi düşük savaşlı karakterler çekeyim mi? Bir dakika. Evet arkadaşlar. Ben bu kısmı videoyu kes, videoda keseceğim. <laughs> Ya çocuk siz. Sen şimdi görürsün. Aa, ne oldu öyle? Gördün mü? Arkadaşlar ben abime şöyle hemen bir bildireyim. Ne güzel. Şimdi onun hesabı yüz. La senin gelin var mı la? La gel seç. Hatta bak şurada Crow göndereyim. Crow olsun. Tamam senin Crow yok ki la. Yazık ha harbi. Abi herhalde sadece bizde olan karakterler burada verebiliyoruz. <laughs> Oğlum ya. Bak bak dedi bak. <laughs> Attı mı o? <laughs> Atamadı.
Neyse arkadaşlar. Bu video sıkıcı olmuştur. Biraz. Arkadaşlar şimdilik bir ha işte trollüyor. Trollüyor. Ha işte. Sen öldü. Sen or sen orada tek başına bir adam. Abi abi Franklin niye oynuyor ya? <gasps> Ben ölecektim, ben ölecektim. Abi daha trollemeden ölüyoruz be. Ya hadi öl. Öl de senin puanları da ben alayım. Salak. Bana iyilik yapıyor. Bu benim mallığımdı. Ya bu hesabı banlayan çok iyidir he. Arkadaşlar yalnız sakın bunu kimseye söylemedim arkadaşlar. Abimin hesabı bende var. Arkadaşlar abimin de YouTube kanalı var. Ee, lütfen abimin videolarındaki yorumlara Emir'in hesabına girip de troll yap yazmayın arkadaşlar. Lütfen o benim hesabıma girirse sürekli kupa kaybeder arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar o benim hesabımda girip e, kupa kaybet kaybetmekte bir numara arkadaşlar. Lütfen abimin şeyinden yazmayın. <laughs> Ya ya. <laughs> Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna gelelim. Bu videoya like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye.